Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes truff ve Cocostar pasta yapacağız. Hem de bunu evde artan bayat keklerinizden yapacağız. Onu da değerlendireceğiz. Kesinlikle çöpe atmayacağız. Buyurun yapalım. Evet, şöyle biraz zebralı kek yapmıştım. Bunu biz yedik iki gün. Üçüncü güne kalan bu. Aslında bunu da yerdik ama ben hani bir kekten iki tarif yapmak istedim. İki ayrı lezzeti de seviyor çocuklarım. Zebralı kekimi tamamen kakaolu keke dönüştürmek için bir buçuk yemek kaşığı kakao ve bir yemek kaşığı da pudra şekeri ekliyorum. Ve yarım su bardağı sütle iyice bu keki yoğuracağım. Adeta bir hamur kıvamına getiriyorum. Pişmeye gerek yok, zahmeti yok. Bir o kadar lezzetli ve bir o kadar da basit. Bir kek pişirip iki gün yedikten sonra üçüncü güne kalıyorsa şayet böyle bir değerlendirme yapabilirsiniz. Borcamın dibine bir güzel e, kek karışımını yerleştirdim düz bir şekilde. Evet, orta kısmı hazırlayacağız. üç katmandan oluşuyor Cocostar. bir su bardağı soğuk sütle krem şantimi iyice çırpacağım.
Çok ince. Çok ince.
Evet. Şimdi çırpmaya başlayalım. Çırptıktan sonra da içerisine bir su bardağı Hindistan cevizi ekleyeceğiz. Cocostar'ın bildiğimiz gibi en e, belirgin ham maddesi Hindistan cevizi. Evet, Hindistan cevizini de bir katman halinde her tarafa eşit bir şekilde yaydım. Şimdi çikolata sosu, hazır çikolata sosu Kent Boringer. Bunu da bu arada ilk defa deniyorum. Hep Doktor Oetker deniyordum. Ama beğendim, memnun kaldım. Bitter aromalıydı. Deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz.
Çok ince.
Evet, çikolata sosumu bir buçuk su bardağı sütün içerisine ekledikten sonra kıvam alana kadar ocakta pişireceğiz. Homojen bir şekilde her tarafa yayılması için karıştırdım. Ve gördüğünüz üzere çikolata sosu iyice kıvam aldı. Şimdi bunu soğumaya bırakacağız. Daha sonra kek karışımının üzerine aktaracağız. Evet, soğudu. İyice çikolata sosunu üst kısmına yerleştirmeye başlıyoruz. üç katmandan oluşuyor. En üst katmanda da çikolata sosu bulunuyor.
Her bir tarafını eşit bir şekilde yaydıktan sonra iki saat buzdolabında bekletip servise hazır hale geliyor o zaman. Çok enfes, çok lezzetli bir tarif. Çocukların da yetişkinlerin de severek yediği bir tarif. Gördüğünüz üzere hem hafif hem güzel. Evet, bu tarif böylelikle sona erdi. İkinci tarifimize geliyorum. İki ayrı tarifi ben birleştirdim tabii, aynı günde yapmadım bunları. Yine bir kakaolu kek yapmıştım. Üzerine çikolata sosu gezdirmiştim. Onu da yedik. Bu da yine gördüğünüz üzere arta kalan kek parçaları. Onu da truf haline getireceğiz. Bir adet muz ekleyip yarım çay bardağına yakın süt ekleyip iyice yoğurup yuvarlak e, toplar haline getireceğiz trufları. Trufları bisküviyle de yapabilirsiniz. Hazır kekle de yapabilirsiniz ama hazırdan uzak durmak en iyisi şu zamanlarda. Çünkü evde yapmamız, yememiz en sağlıklısı. Evet, truflarımı bir güzel yaptım, yuvarladım. Birazını Hindistan cevizine buladım. Birazını çikolata sosuna buladım. Bu şekilde bir sunum yaptım. Evet, bayat kek tariflerinin sonuna geldik. Tariflerimi beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.